Evet, Motomania'dan herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü genel bakışımızda konuğumuz Mondial Extreme Enduro. Ali abi hoş geldin.
Hoş bulduk Gökhan abi.
Ee, bakımını bize getirdin. Teşekkür ederim abicim.
Rica ederiz.
Ee, şimdi hemen bilmeyen arkadaşlar şimdi şöyle bir teknik özellikleri verelim. Sonra Ali abi eksileri artıları seninle beraber konuşalım.
Tabii abi.
Okey mi? Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi iki yüz elli cc tek silindir, su soğutmalı, karbüratörlü bir motor bloğumuz var. yirmi üç beygir güç üretiyor ve yirmi dört Newton metre torku var. Torklu alet. yüz otuz yedi kilogram bir ağırlığımız var. on litrelik bir yakıt depomuz. yüz kilometrede ortalama dört buçuk beş litrede gibi bir yakıt tüketimimiz var. Ee, hem önde hem de arkada arkadaşlar disk kullanıyor. Önde yirmi bir inç, arkada yine on sekiz inç lastiklerimiz var. Ve sahibinde nokta com'a baktım Ali abi kaç para satılıyor bu motor falan diye. Şimdi Mondial bu, bunu biliyorsun bir iki bin on birli yıllarda bir parti getirmiş.
Getirdik, aynen.
Bir de iki bin on altıda bir parti getirmiş. Sonra bir daha da getirmemiş.
Doğru. Getirmiş.
Hani en şeyi yirmi dört bin liradan başlıyor eski modelleri. İşte o iki bin on bir modelleri. Senin modeller de kırklı fiyatlarda şu anda dolaşıyor.
Aynen.
Ki senin motorun daha iki bin kilometrede e, sıfır ayarında bir motor almışsın.
Doğrudur.
Gerçekten ben çok beğendim motoru ve e, bu motoru biliyordum ama daha detaylı bakma fırsatı verdim bana. Teşekkür ederim. Gerçekten motoru beğendim ben kendi adıma. Şimdi hemen şöyle bir arkadaşlar azıcık tanıtayım motoru. Şimdi arkadaşlar motorda, e, şimdi bu motor bloğu aslında tanıdığımız bir motor. Çok eskiden tanıdığımız bu Honda'nın N X iki yüz elli diye bir tane motoru vardı.
Doğrudur.
O motor. Hani birebir o motor. Şimdi bu normalde şurada gö- e, gösterelim. Shineray değil mi?
Shineray doğrudur.
Shineray. Aslında bu motor Shineray'da bir markanın yaptığı bir motor. Mondial bunu oradan getirmiş. Bu Shineray da zamanında Ali abi Honda'nın şeyi dedin sen. E, orta orta
Shineray, e, Honda blokları yetiştiremediği dönemde Shineray'la bir anlaşma yapıyor. Shineray'a motor tasarımlarını, teknik dokümanlarını atıyor. Shineray Honda adına bu motoru üretiyor.
Hı hı.
E, ciddi bir üretim sağlıyor ve N X iki yüz elli ciddi anlamda zamanın en iyi cross enduro motorlarından bir tanesi.
Crosslarından bir tanesi. Hı hı.
Bu motor üretimi durdurduktan sonra Shineray'a lisans belgelerini veriyor. Shineray bu motoru kendi motorlarını üretmek için kullanmaya devam ediyor.
Hı hı.
Mondial'de bir anlaşma yapıyor. Mondial için de bu motoru üretiyor.
Üretiyor.
Aynen.
Anladım. Şimdi e, normalde şimdi Mondial'in şu anda mesela Extreme Max iki yüz elli modeli var biliyorsun. Yani alakası yok.
Biliyorum.
Hani hiçbir konuda sadece görüntü benzerliği var.
Yok.
Şimdi arkadaşlar bir kez gerçekten zaten alüminyum falan malzemesinin kalitesinden anlıyorsunuz. Hani çok güzel bir motor bloğu var. Bu bir. Enjeksiyon olmaması daha iyi. Karbüratör olması, öyle değil mi?
Aynen.
Ee, ne adı? Enjeksiyon çünkü Çin malı menşeli motorlarda sorun çıkarabiliyor.
Artı karbüratörde benzin kaliteniz düştüğünde iğne değiştirerek veya yurt dışına çıktığınızda bazı bölgelerde e, kalite düşebiliyor yakıtta.
Tabii. Hı hı.
Böyle bir durumda sadece temizleyerek yolunuza devam edebiliyorsunuz.
Tabii o, o noktası çok güzel.
Enjeksiyonda bile bir şansınız olmuyor.
Şimdi aletin amortisörlerini bittim abi. Şimdi Fast Ace marka gibi bu marka Şu arka amortisöre bakar mısın? Ayağım kadar amortisör var ha burada. Burada e, sertlik ayarı yapılan bir şeyimiz var biliyorsun. Burada yine geri tepme hızını ayarlayan bir rebound sistemimiz var.
Aynen. Aynen.
Yine ön amortisörler ayarlı arkadaşlar. Ayarlı amortisörler kullanmışlar.
Burada da kola kutusu kadar amortisör var abi.
Evet ya gerçekten hani abi aletin malzeme kalitesi gerçekten çok üst düzeyde.
<laughs>
Bana çok şey geldi. Şu arka maşasına falan bakar mısınız arkadaşlar? Şu maşanın kalitesine falan bakın. Diskler falan güzel. Hani jantların bile kalitesi fark ettiriyor.
Gold jantla geliyor. Direkt dikkat çekiyor makine.
Evet, altın renkli böyle jantları var arkadaşlar. Hani egzozun kalitesi filan. Yani ben malzeme kalitesini gerçekten çok beğendim motosikletin ya. Yani aslında işte Mondial'in bu tarz ürünler getirmesi lazım. Devam etmesi lazım ama niyeyse getirmiyorlar.
Getirmiyor.
Anlatabiliyor muyum? Ve gene en büyük sorunlardan bir tanesi, tamam getirmişler ama yedek parça tedariği ilgili gene bir sıkıntı var diyorsun. Doğru değil mi abi?
Aynen abi. Ee, şimdi şöyle, motor bloğu Honda'nın bloğu olduğu için e, karbüratör vesaire hepsi Japon malı.
Hı hı.
Ee, diğer parçalar uyuyor. Motorda hiçbir sıkıntımız yok yedek parçada aslında. Bizim sıkıntımızı Mondial yaratıyor aslında.
Hı hı.
Mondial parça getiremediği için biz dışarıdan parça tedarik etmek zorunda kalıyoruz ama bunda bir sıkıntı yok. Motor bloğunu her şekilde toparlayabiliyorsunuz.
Çözüyorum diyorsun. Hı hı.
Tek yaşayacağınız genel sıkıntı, benim için eksi olan, plastiklerde herhangi bir kırılma vesaire.
Evet.
E, sert plastik çünkü biraz.
Hı hı.
Diğer e, esnek bir malzeme değil. O yüzden kırıldığında bunu bulmak çok zor oluyor. Gene bulabiliyorsunuz ama e, uğraşmanız lazım.
Çok zor oluyor. Hı hı.
Yani elinize hemen ulaşabile, ulaşamıyor.
Evet.
Bunun dışında en büyük eksilerden biri aslında karbüratörlü olması çok iyi ama karbüratöre bağlı biraz fazla yakıyor.
Fa- ha, yakıttan şikayetçisin.
Yani iki yüz elli, iki yüz elli C C'lik bir makine için, gerçi lastikler de buna faktörel.
Dö-
Ben dişli lastik de kullanıyorum makineyi ama normalde bunun üç buçuk dört litre civarında yakması lazımken bu yakıt zamlarından sonra beş litre yakması biraz, yani seksen kuruş doksan kuruş civarında yakıyor.
Hı hı. beş litrede bir lira yakıyor yani neredeyse. bir lira değil. Aynen. Fazla abi. Ama yakıt artık abi bize ben ben bıraktım ya artık yakıtı.
Değil mi?
Vallahi yemin ediyorum. Yani artık yani içinden çıkamıyoruz çünkü.
Sıkıntı oldu abi.
Sonuçta her türlü pahalı. üç litre yaksa da pahalı yani.
Aynen, aynen, aynen.
Anlatabildim mi? Yani yakıtla ilgili dediğin gibi normal artık yani abi sonuçta iki yüz elli cc torklu bir makine var üzerinde çünkü.
Aynen. Torku yeterince tatmin ediyor insanı.
Torku abi mesela bak şimdi şu gidonun bile kalitesi o Extra Max'e falan kıyasladığımda zaten arkadaşlar anlayacaklar bak şeylerden, vidalardan filan. Gerçekten farklı. Ya, or, elcikleri orijinal pek beğenmedim yani. Elcikleri de çok kaliteli yapmamışlar.
Değil. Değil. Aynen.
Ne adı? Hani manet ve elcikte gene eski o Extra Max şeyi havası devam ediyor. Şöyle bir ekranımız var. Sa- çok sade bir ekranımız var.
Yakıt göstergesi var.
Yakıt göstergesi var, hız göstergesi var, kilometre, e, vites göstergesi de var.
Aha. Vites göstergesi var.
Vites göstergesi şu orta kısımda çıkıyor kendi kendine.
Şuradan biri atalım abi.
Aha, kendi kendine beliriyor, onu gösterelim arkadaşlara. Gördünüz mü? Şurada bir yazıyor bakın. Şurada bir yazıyor.
Altı vites bu arada.
Aynen. altı vites motor bloğumuz. Onu şey yapalım abi, sıfırı şey alalım da bir çalıştıralım şimdi bak abi sese bakın.
Şimdi kesirici çok değişik yapmışlar. Bu da çok hoş bir şey.
Evet.
Düğmeli sistem değil, mandal sistem.
Mandal sistemi var.
Ee, motorun orijinal egzozu bu arada arkadaşlar. Hiçbir oynama yok. Duyacağınız ses birebir kendi sesi.
Evet.
Hemen veriyorum abi.
Abi, evet. Gerçekten bak zaten şeyden e, torku hissediyorsun yani gaz tepkimesini torku hissediyorsun.
Aynen öyle.
F M F egzoz gibi ya maşallah yani. Yani millet bunu yap, bu sesi yapmak için bayağı bir uğraşıyor. Orijinalinden böyle diyorsun.
Orijinalinden böyle.
Ki motorumuz da iki bin kilometrede arkadaşlar. Yani böyle bir özelliği var. Ve Ali abi sen de bunu daha yeni aldın ve kırk bin civarında bir şey aldın değil mi?
Aynen otuz yedi otuz sekiz gibi patladı bana.
otuz sekiz bin liraya patladı.
Ee, bayağı araştırdım. Piyasada çok araziye çıkanlar vesaire var. Sağ olsun bu arkadaş araziye pek vurmamış motoru. Gayet de temizdi.
Hı hı.
Hava filtresine falan da hem bakım yaparken bakmış olduk.
Aynen.
Ee, en büyük e, eksilerini saydım zaten. Yedek parça belki yaşarsınız diye. En büyük artılarını sayayım size. Cross'ların hiçbirinde dörtlü yoktur. Bunda dörtlü var.
Dörtlümüz var. Evet.
Sinyaller led ve gayet esnek. Araziye çıktığınızda sıkıntı yaratmayacak.
Aynen. Sinyaller.
Dediğim gibi egzoz çok büyük artı.
Egzoz çok güzel.
Ekstra bir şey harcamanıza gerek yok.
Evet.
Bunun haricinde ayarlanabilir amortisör çok büyük artı. Çoğu cross'ta yok.
Aynen.
C F de dahil olmak üzere.
Ya ya adam şey yapmış abi, bayağı gitmiş bir markayla anlaşmış. Kalite amortisörleri çakmış geçmiş.
Aynen öyle.
En temiz iş yani.
Aynen öyle.
Motor bloğu.
Araziye de çıkabilirsiniz.
Hı hı.
Yani arazide üzmez, torku gerçekten çok iyi. Birinci, ikinci viteste e, motora bile beni kaldır tekere der gibi bir teker makinesi yapmışlar aslında ama e, altı vites olması uzun yolda avantaj.
Evet. Aynen.
Uzun yola çıkacak arkadaşlar için.
Evet.
E, yakıt litresi deposu on litre. E, bu sık sık benzinle uğramanızı gerek, e, gerektiriyor ama e, dediğim gibi yetiyor.
Tabii. Yetiyor. iki yüz kilometre falan alırsın.
Aynen, aynen. Motorun hafif olması çok büyük avantaj.
Motorun bir yere değişik değişik stickerlar yapmış. Tabii K T M havası verilmiş zaten K T M şeyleriyle.
Aynen.
Ama güzel olmuş ya stickerlar.
<laughs> Bunu bana veren arkadaş hazırlatmış. Bir sette yedek vermiş sağ olsun.
Ha, vallahi bunu özel yaptırmış belli yani, bir yerde yaptırmış, kendi tasarım yaptırmış.
Aynen.
Ya ben şey e, bakıyorum yani şimdi bizde hani sanayi gözü diye bir göz var ya abi.
Evet abi.
Şimdi mesela bak şimdi şu mesela maşayı falan görüyorsun. Mesela o Extreme Max iki yüze bak, hani rahmetli altını, altın hepsi adam derdi ya, balkon demiri.
Yarısı kadar falan herhalde. Aynen.
Bildiğin balkon demiri koymuş adam ama bak burada mesela bayağı öyle alüminyum gibi herhalde bu, değil mi?
Bir de ekstra olarak araziye falan çıktığınızda şurada bir gergisi var.
Bir şey yapmışlar. Aynen, bir gergi daha yapmışlar aşağıda. Ki üz-, üzerindeki
Zincir potluğunu alıyor. Aynı zamanda ön diski de çamurdan korumak için araziye girdiğinizde disk koruması var.
evet şu kısımda da disk koruması yapmışlar. Araziye girecek filan diye. O da benim gerçekten hoşuma gitti. Abi valla motorun malzeme kalitesi çok güzel ya.
Şimdi sen normal bir de mesela çift radyatör var. Bir, bir, bir burada mesela bir tanesi çift petek e, burada yapmışlar ve hani şimdi anlıyorsun bak şimdi şu radyatörün bile malzeme kalitesi bak görüyor musunuz arkadaşlar?
Aynen, çift petek.
O Çinlilerin böyle hani soluk böyle siyah böyle kalitesiz şeyleri vardır ya, onun, onun gibi durmuyor işte.
Klasik.
Ben hani motor bloğunda da ona baktım ya. Mesela o Extreme Max iki yüz motor bloğuna bak. Hemen böyle rengi solmuş böyle kalitesiz metal, yani kalit, aynen salam böyle bir kalitesiz bir şey vardır ya.
Sıcağı görür görmez kendini bozuyor.
Bak mesela şu şeyleri falan görüyoruz değil mi? Bu egzozların falan şeylerini.
Bunların hepsi orijinali.
Aynen.
Bunlar sonradan değil yani.
Şu şey mesela ben dediğim gibi sil ya da bir şey yap, motorun böyle şey oluyor.
Bu arada orijinalde turuncu ve karbon standart geliyor arkadaşlar.
Standart geliyor. Hı hı. Hem turuncu hem, hem karbon diyorsun.
Aha.
Dediğim gibi motor sıfır, sıfır ayın zaten iki bin kilometrede. Ki sen e, bir tane Ducati almayı planlıyorsun. Bunu ikinci motor olarak kullanacaksın.
Aynen. Bu ikinci motor olarak kalacak. Ben e, şehir içinde biliyorsunuz büyük C C'ler çok büyük sıkıntı.
Hı hı.
Hem yakıt hem de yani dört yüz beş yüz liralık bir motor alıp da arabanın bir tanesini sıkıştırması insanın zoruna gidiyor.
Evet. Şey, şey, <laughs> aynen.
O yüzden ben bunu şehir içi kullanımı için aldım.
Şehir içerisi kullanım için aldın.
Aynen.
Ve güzel de bir seçim yapmışım bence. Araziye de girersin canın sıkılınca.
Tabii tabii. tabii.
Oynarsın istediğin gibi. Arka stop falan da şu şekilde.
Onu da göstereyim.
Abi ben malzeme kalitesini beğendim motorun ya. Vallahi motorun şeyi güzelmiş yani.
Dörtlülerde şöyle.
Yani daha önce denk gelmişti ama böyle çok darmadağınıktı. Böyle çok bakmadım ben bunlara, tamam mı?
Aynen, aynen. Ya arkadaşlar araziye kullanıyor.
İlk defa hani böyle bu formda bir motor görüyorum yani bu iki yüz ellide. Çok da yok piyasada biliyorsun bunlar.
Motora nasıl bakarsan motor sana öyle cevap veriyor abi. Bir de şimdi artık yedek parçalar, bakım maliyetleri de düşük değil.
Aynen.
Kurlardan dolayı. O yüzden mümkün olduğu kadar temiz kullanmaya çalışıyorum.
Aynen. Bir motor sesini bir daha duyalım mı Ali be?
Tabii ki, tabii ki abi.
Dörtleri de yaktın. <laughs> Bayağı sakin abi. Ama bak motor çok sessiz çalışıyor.
Subap sesi vesaire hiçbir şey yok.
Aynen.
Zincir sesi yok.
Yani ben hep söylüyorum ya, hani rahat çalışan motor kolay kolay bozulmaz. Yani bu dediğimiz sistemde işte bak bu çift eksantrik, tek silindir çift eksantrik motor çok rahat çalışıyor. Bunun motor bloğu kolay kolay ölmez.
N C iki yüz elli seksen sekiz yılında başladı üretilmeye.
Hı hı.
doksan beşlerin sonuna kadar üretildi. Ee, sonra
Şu amortisöre bak ya. Yani kallavi bir amortisör koymuş. Böyle bir şey yani Honda'da, e, C R F'de böyle bir şey yok ya.
tabii tabii. Yok yok.
Yani bu gerçekten hani, hani uzak doğudan gelen ender kalitede motorlardan bir tanesi.
Mondial'in <laughs> en büyük yaptığı hata, <laughs> en büyük iyilik oldu bize.
Evet yani şimdi getirmemesi çok enteresan olmuş.
<laughs> Getirmemesi çok büyük bir hata.
Ee, ya aslında hani getirse şu motor iş yapacak da işte belki hani ülkenin koşulları da belli ya artık yani şimdi belki şimdi bu motor gelse şimdi kaç para, şimdi ikinci eli kırk bin, şimdi yetmiş seksen bin dediği zaman belki satamayacak adam, ondan getiremiyor.
Tabii. Şimdi altmış yetmiş bin liradan aşağı geleceğini düşünüyorum.
E, böyle bir soru ya da yüz bin bandına gelecek. Şimdi herkesin bir marka imajı var ister istemez. Satacağı rakamlar var. Mondial onu düşünüyor olabilir. Ama bu motor gerçekten uzak doğuda yapılmış, Honda altyapısını kullanan ve özel amortisörlerle güçlendirilmiş, malzeme kalitesi çok kötü olmayan bir motosiklet olarak benim karşıma çıktı.
Aynen.
Benim izlenimim bu şekilde oldu Ali yani motorlar hakkında.
Aynen doğru söylüyorsun. Doğru.
Ki çoğu arkadaş diyor Gökhan Hoca sen Japoncusun falan. Abi ben hani tamamen ön yargısız yaklaşıyorum. Tamamen malzeme kalitesine göre değerlendiren bir insanım. Ki bu da bunun ispatından bir tanesi. Biz bu motoru bu temizlikte böyle güzel bir şey bulursanız öneririz abi. Gerçekten öneririz. Ee, ama dediğim gibi çok fazla e, nicelik olarak satılık yok.
Ben de hep Japoncu ve büyük C C kullanan bir insanım.
Hı hı.
Ee, Honda Goldwing'im oldu.
Hı hı.
Ee, C R F gene kullandım şehir içinde kullanmak için. Ee, Bandit'im oldu Suzuki. Ee, en son motorum e, Hornet dokuz yüzdü. Ee,
Ali şeyi de anlat istiyorsan bir şimdi e, elinde hani şimdi elinde platin var Ali'nin abicim.
kaza muhabbeti. Şimdi e, şöyle e, bir öndeki aracın hatası yüzünden ben bir kaza yaptım.
Ee,
Bir üç ay kadar yattım. E, köprücük kırık kemiği, üç tane kaburga, sağ ciğer patladı. Bunlar kırık. Sol el de kırılmış. Bunu yedi ay sonra fark ettiler ne yazık ki. <laughs> Ee, en son üç hafta falan önce şuradan bir delik açarak bu kemiğe e, vida attılar.
platin kadar. Evet.
Ee, ben gene üç hafta sonra <laughs> dayanamadım.
Gelmiş geçmiş olsun.
Gene motorun üstüne çıktım.
Gene motor aldım.
Hastalık hastalıktır, yapacak bir şey yok.
Evet. Hı hı.
Ee, o yüzden hani daha rahat kullanabileceğim, şehir içinde manevrası kolay olan bir makineyle şehire çıkmam lazımdı.
Hı hı.
O yüzden bayağı araştırdım. seksen doksan bin bandındaki C R F'ler, iki bin on üç iki bin on dört model C R F'lere para vermektense böyle değerlendirdim. Motorda çok araştırdım. Beni üzmeyeceğini düşündüm ve güzel bir motor denk geldi.
Ve çok da iyi iyi denk getirmişsin gerçekten. Aynen. Hani,
Sağ olsunlar, yardımcı da oldular fiyat konusunda.
vallahi güzel denk gelmiş.
Biz de hayatımıza bunu ekledik. Artık yol arkadaşımız şimdilik bu.
Vallahi biz de güle güle kullanmanı e, söylüyoruz.
Çok teşekkür ederim.
İnşallah Allah kazası belası kullanmayı nasip etsin Ali.
Sağ olun.
Çok teşekkür ederim Ali. E, bize destek oldun, kanalımıza destek oldun.
Ben teşekkür ederim abi yardımlarınız ve desteğiniz için.
Çok sağ olasın. Evet arkadaşlar, Mondial Enduro Extra, en, Mondial Extreme Enduro iki yüz elli modelimiz de bu şekildeydi. Ee, kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı ve beğen tuşuna basmayı unutmayın diyelim. Görüşmek üzere, saygılar.